Bezelye bitkisinin tek karakter çaprazlaması ile ilgili soy ağacı oluşturulmuştur. Bezelye bitkilerinde sarı ve yeşil olmak üzere iki farklı tohum rengi geni gözlenir. Yukarıdaki numaralandırılmış bezelye tohumlarının çaprazlanması ile oluşabilecek tüm olasılıklar gösterilmiştir. Soy ağacı incelendiğinde söylenenlerden hangisine ulaşılamaz? Burada sarı tohum rengi yeşil tohum rengi genine baskın olduğu için altı numaranın, yedi numaranın, dokuz numara, on yedi ve on sekizinci numaraların genotipleri saf döl çekinik karakterde olması gerekecektir. O yüzden burada bezelye bitkisinde sarı tohum rengi yeşil tohuma göre baskındır. Bu doğru olur. sekiz numaralı bezelye tohum rengi bakımından homozigot baskındır. sekiz ile yedi çaprazlandığında oluşan bezelyeler sarı tohum baskın olduğundan dolayı burada sekiz numaralı bezelye mutlaka büyük A büyük A yani saf döl baskın karakterde bezelye olacaktır. on numaralı bezelye tohum rengi bakımından heterozigot baskındır. on ila dokuz çaprazlandığında yüzde elli oranında sarı ve yeşil bezelyeler oluşmuştur. O zaman burada on numaralı bezelyenin birinin baskın diğerinin çekinik alele sahip olması gerekecektir ve çaprazlandığında hem yeşil hem de sarı tohumlu bezelyeler oluşacaktır. O yüzden bu da doğrudur. bir ve iki numaralı bezelyelerden en az bir tanesi tohum rengi bakımından homozigot baskın karakterdedir. Burada bir ve iki çaprazlandığında ikisi de küçük A genine sahiptir diyebiliriz. Çünkü biri ata bezelyeden, diğeri başka bir ata bezelyeden gelecektir. Burada üçüncü, dördüncü, beşinci bezelyeler sarı tohum olduğu için mutlaka baskın karakterde ne, ne olması lazım? Genotiplerinde var olması lazım. O yüzden bir ve iki homozigot değil heterozigot baskındır. O yüzden bu ifade yanlış olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.